Şimdiye kadar web siteniz için pek çok içerik oluşturdunuz ve oluşturulan bu içerikler web sitenin ortasında gösterildi. Joomla'da yayınlanan içerikler varsayılan olarak web sitenin orta konumunda gösterilirler. Siz eğer bir içeriğin farklı bir pozisyonda görüntülenmesini isterseniz modülleri kullanmanız gerekir. Hatırlarsanız menüler konusunda oluşturduğunuz okulumuzdan belgeler menüsünü ekranda gösterebilmek için bir modül oluşturmuştunuz. Ayrıca yine modülleri kullanarak web sitenin orta sütununda yer alan ana menü modülünü ikiye bölerek bir kısmının sitenin üst kısmında, bir kısmının da sitenin sol sütununda görünmesini sağlamıştınız. Modüller Joomla web sitesi için kullanılabilecek ekstra fonksiyonları önceden belirlenmiş pozisyonlarda görüntülemenize imkan sağlayan eklentilerdir. Web sayfasının başlığında, üstünde, altında, sağ veya sol sütununda veya sayfanın ortasında görüntülenebilirler. Modüllerin görünebileceği çok çeşitli pozisyonlar vardır ve bu pozisyonlar kullanılan şablona göre değişmektedirler. Her şablonun kendine özgü bir modül pozisyonu vardır ve bu pozisyonlar şablonlar tasarlanırken belirlenirler. Bir modülü belli bir pozisyona atamadan önce o pozisyonun konumunu bilmekte fayda vardır. Modül pozisyonlarını nasıl görebileceğinizi daha önceki menü bölümünde anlatmıştık. Hatırlamak açısından tekrar değinelim. Bir şablon üzerindeki modül pozisyonlarını görüntülemek için T P eşittir bir hilesi denilen hile kullanılır. T P eşittir bir hilesinin Joomla'nın bir altı sürümünde kullanılabilmesi için öncelikle bu özelliğin aktif edilmesi gerekir. Joomla bir beş sürümünde bu özellik varsayılan olarak aktif gelmekteydi ve hiçbir ayar yapmadan kullanılabilmekteydi. Bu özelliği Joomla bir altıda aktif etmek için web sitenin yönetim paneline dönün ve eklentiler menüsü üzerinden şablon yöneticisini açın. Sağ üst köşedeki seçenekler düğmesine tıklayarak modül konumları ön izlemesi özelliğini etkinleştirildi olarak ayarlayın. Biz daha önce bu özelliği zaten etkinleştirildi olarak ayarlamıştık. Kaydet ve kapat düğmesine tıklayarak kapatın. Web sitesinin tekrar kullanıcı tarafına dönün ve tarayıcının adres satırındaki web sitesinin adresinin sonuna soru işareti T P eşittir bir kodunu ekleyerek Enter tuşuna basın.
Bu küçük kod ile web sitesinde kullanılan şablona göre kullanılabilecek bütün modül pozisyonları görüntülenecektir. Gördüğünüz gibi ana menüyü atadığımız pozisyon Position sıfırdır ve sayfanın en üstünde yer alır. Position birde herhangi bir modül yoktur. Sayfanın sol sütununda yer alan Position yediye okulumuzdan belgeler ve login form menüleri atanmıştır. Buradan anlayabileceğiniz gibi bir pozisyona birden fazla modül atanabilmektedir. Position beşe herhangi bir öğe atanmamıştır. Sayfanın altında Position dokuz, on ve on bir ile bu pozisyonların altında debug pozisyonu denilen pozisyon yer almaktadır ve bunlara da atanmış bir öğe yoktur. Sayfanın en altında Position on dört vardır. Sayfanın sağ sütununda yer alan Position altı, sekiz ve üçe de atanmış bir modül yoktur. Ayrıca sayfanın ortasında ana içeriğin üstünde yer alacak modüller içinde Position on iki ayarlanmıştır. Bu pozisyonlar şu anda kullanılmakta olan Biz iki sıfır şablonu için geçerli konumlardır ve eğer kullanılan şablonu değiştirirseniz bu konumlar da değişecektir. Kullanacağınız şablona göre modül pozisyonlarını öğrendikten sonra isterseniz modül konumları ön izlemesi özelliğini tekrar şablon yöneticisi seçenekleri bölümünden etkisiz hale getirebilirsiniz. Modül pozisyonlarını bilmek web sitenize yeni modüller eklerken size büyük avantaj sağlayacaktır.